Şimdi iyi, güzel gidiyordu. Belli bir gidişatı vardı Saadet Partisi'nin. Üstelik de birçok eleştiriyi, çok şiddetli eleştirileri göğüsleme pahasına e, Millet İttifakı'nın içinde kaldı. E, bu eleştirilerde neydi? İşte siz C H P ile beraber mi olacaksınız? Hatta işi daha ileri götürüp ittifakın içinde yer almayan, sadece e, tabanından oy desteği, o ittifaka oy desteği gelen ama o desteği de Cumhur İttifakı'na gelirse razıyız o destekten. Başka ittifaka giderse sorun o. Yani öyle bir şey. Bunları göğüsleyerek belli bir noktaya geldi Saadet Partisi. Tabii çok esaslı bir işlev e, üstleniyor. Yani kendiliğinden onu deruhte etmiş oluyor.
Evet.
Ee, şey e, Cumhur İttifakı e, bir şey ittifakı değil. Ne, ne diyelim? E, milli manevi değerlerin dışında bir ittifak değil. Bu, bu bunu bunun bir bakıma kanıtı gibi duruyor şeyin içinde, ittifakın içinde.
Evet.
Ee, bir de tabii ittifak dediğiniz şey uzlaşmadır. Yani değişik e, size benzemeyen bir unsurla yan yana geliyorsunuz.
Tabii tabii.
Bazı noktalarda şey, bunu bugüne kadar getirdi e, Temel Bey ve Saadet Partisi kadroları. Sanki Oğuzhan Bey e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmelerinden sonra, bu, bunu önceden de yaptığını biliyoruz, hatırlıyoruz da, e, bir bakıma bir fitne e, odağı meydana getirmeye çalışıyor şeyin içinde. Yani e, şey havuç göstererek değil mi? Yani bir takım milletvekili
AK Parti.
AK Parti yapıyor.
e, şeyleri, e,
Hı hı. Öneri.
milletvekillikleri ne Saadet Partisi'ne vermesi şartıyla biz e, ittifaka dahil oluruz gibi beyanlarda bulunmaya başladı. Bu şeyi Saadet Partisi'ni, Saadet Partisi yönetimini nasıl etkiledi? Ya da tabanını nasıl etkiledi? Bu, bu konuda sizin düşünceleriniz.
Şöyle önce şöyle yani özellikle yani ben e, Oğuzhan Bey'in bizzat kendi e, açıklaması olarak e, hiçbir yerde görmedim, çıkmadı da öyle hani bizzat şu kadar
Şu anda görüşmeler ne aşamada? Kulis olarak çıktı.
Kulis olarak, kulis olarak.
yani şu kadar milletvekili talep etti gibi bir şey yok.
Tabii tabii.
Şu, orada yani şöyle şimdi biz e, bir background'u olan, bir arka kapı diploması olan bir ön görüşmenin sonucunda Tayyip Bey Oğuzhan Bey'le görüşmedi. Yani bir telefonla görüşmek isteğini iletti.
Evet.
Oğuzhan Bey de e, kabul etti. Görüştüler. Yani dolayısıyla hani önceden çalışılmış, yani bu konuları bir de işte e, Oğuzhan Bey'le Tayyip Bey konuşsun diye bir araya bir gelinme yoktu. Elbette Tayyip Bey gelirken, yani yılların siyasetçisi Tayyip Bey, Oğuzhan Bey de öyle. Tayyip Bey gelirken kendi zihninin arka planında mutlaka bir e, amacı, bir niyeti vardır. Yani olmadığını söylemek siyaseti e, takip etmiyorum manasına gelir.
Evet.
Oğuzhan Bey'in de bir e, yani Tayyip Bey'in bu gelişinin farklı şekilde yorumlanmayacağını bilemeyecek kadar tecrübesiz bir siyasetçi değil. Onun da kendine göre bir stratejisi, bir beklentisi vardı bu görüşmeden.
Tabii, tabii.
Yani dolayısıyla biz Tayyip Bey'in e, Saadet Partisi'ne ve Oğuzhan Bey'e bu gel, e, gelişini bir diyalog, e, doğru şeyleri hatırlatma, iyi bildiğimiz şeyler noktasında tavsiye, yanlış işlerle ilgili de e, kaygılarımızı iletme fırsatı olarak gördük yani bu şekilde.
Yani Oğuzhan Bey bu kaygıları iletecek.
Ama hayır, yani niyetinde diyalog o şekilde başladığı için ya onu bir fırsat gibi e, değerlendirmiş olduk.
Yani evet.
Ama bu görüntü, bu fotoğrafın işte zaman zaman medyada, zaman zaman kamuoyunda e, yanlış yorumlanma ihtimali, işte part, e, farklı bir şekilde kullanma ihtimali yok mu? Var tabii ki. Yani bu zaman zaman efendim
Ama bir kere görüşmediler ama. Bir görüştüler, evde ziyaret sonra bir iftar yaptılar.
bir iade ziyaret söz konusu oldu yani, evet.
Evet, sonra da e, Oğuzhan Bey'in açıklamaları oldu, partiyi eleştirdiği açıklamaları oldu. Yani bir şeyi var, devam etti yani bu olay.
Şöyle doğru ama işte, tabii ki yani şöyle yani ama Oğuzhan Bey'in oradaki eleştirilerinde işte siz AK Parti'ye niye destek vermiyorsunuz ya da gitmiyorsunuz şeklinde bir tespit değildi yani. Yani partiye hani biraz daha e, bizim yani bu ortamda çok daha iyi oylar almamız lazım. Çok daha e, iyi neticeler almamız lazım. Bu acaba bizim kullandığımız dil ve söylemden mi kaynaklanıyor noktasında bazı kaygılarını elbette iletti. Ama yani dediğim gibi bu e, farklı görüşler her parti içerisinde olur. Yani bunu bir e, çatışma vesilesi olarak biz şahsen görmüyoruz. Ama bunun zaman zaman sorunlu bir fotoğraf olarak kamuoyuna yansıdığının da farkındayız. Yani onu gidermeye dönük hem Oğuzhan Bey'in hem e, Temel Bey'in de e, gayretleri, çabaları var. Yani o fotoğraftan, e, daha doğrusu o fotoğrafın yansıtılmak istenildiği şeklinden bir rahatsızlığımız var.
Oğuzhan Bey şöyle mi düşünüyor acaba? Yani AK Parti'de bir erime var. Ee, M H P'ye gidiyor bazı oylar. Hani biz AK Parti ile beraber hareket edersek, yani o ittifak içinde olursak o oylar bize gelir. Biz de buradan daha karlı çıkarız gibi mi düşünüyor?
Yani o da olabilir. Bir diyalog kurmanın faydasına da inanıyor olabilir. Yani çünkü niyetinde e, işte özellikle AK Parti tabanından ve işte medyasından Saadet Partisi'ne iftiralara varıncaya kadar çok ağır e, hakaretler oluşuyor yani.
Bu da kesildi ama şu anda.
Yani işte belki hani dediğim gibi bunları e, absorbe etmeye, onları azaltmaya dönük bir e, hani niyet mutlaka e, vardır yani. Ama ittifaklarla ilgili konumlanmaya gelince yani çünkü yani bu iktidara yakın medyanın özellikle bu görüşmelere atfettiği önem biraz ittifaklarla ilgili. Şimdi Saadet Partisi'nin ittifaklara bakışı şöyle, yani ortada bir E, Adalet ve Kalkınma Partisi, bir de Cumhuriyet Partisi, Halk Partisi var. Bu partilerden hangisini destekleyelim veya hangisiyle beraber hareket edelim? Ya da ortada bir Cumhur İttifakı var, bir de Millet İttifakı var. Hangi ittifakta yer alalım gibi bir şey değil. Saadet Partisi getirilmek istenen Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin doğru olmadığına inandığı için referandumda aktif bir kampanyayla hayır, yani daha doğrusu bu sisteme evet diyemeyiz kampanyası yürüten ve tabiri caizse referandumun yıldız partisiydi yani. Çünkü o referandum sürecinde herkesin e, mesajlarına, e, ortaya koyduğu düşüncelerine dikkat ettiği bir parti haline geldi. Dolayısıyla biz bu Cumhurbaşkanı hükümet sistemine karşıyız. Kuvvetler ayrılığının olmadığı bir sisteme karşıyız. Denge ve denetlemenin olmadığı, meclisin yürütmeyi denetleyemediği bir yapının olduğunu düşünüyoruz. İşte yargının gitgide siyasal iktidarla özdeşleşir bir hale geldiğini görüyoruz. İşte ehliyet, liyakat, kamudaki atamalarda işte bir güreşçinin bir bankanın yönetim kurulu üyeliğine atanacak kadar hiç alakası olmayan işler yapıldığını görüyoruz. Kitlerin, işte bankaların neredeyse emekli siyasetçilerin işte emeklilik keyfini süreceği yerler haline geldiğini görüyoruz. Şimdi bütün bu olumsuzlukları gördüğümüz için Saadet Partisi olarak bir arayış içerisine girdik. Ama öte tarafta bir Cumhur İttifakı oluşturuldu. O ittifakta her şey yolunda gidiyor. İşte e, Cumhurbaşkanı hükümet sistemini tahkim etmemiz lazım. E, işte milli beka söylemi, işte asker eksenli bir dış politika, işte diplomasiyi ikinci plana iten, yani böyle bir yapıyı tahkim etmek üzere kuruldu. Dolayısıyla biz bahsettiğimiz itirazlara e, dair bir arayış içerisinde olarak Millet İttifakı'nı bizzat kurduk. Yani biz Millet İttifakı'na katılmadık. Yani Millet İttifakı'nı kuran bir partiyiz yani.
Evet.
Dolayısıyla hani iki parti ittifaktan birini tercih eder değil, Cumhur İttifakı'nın Türkiye'yi götürmek istediği noktanın yanlış olduğunu düşünerek karşılığında bir Millet İttifakı kurmuş olduk. Bugün geldiğimiz noktada itirazlarımız aynen olduğu yerde duruyor. Bu itirazlar varken ve Cumhur İttifakı da hala Cumhurbaşkanı hükümet sistemini tahkim etmek, işte var olan e, yapıyı sürdürmekle ilgili bir birliktelik içerisindeyken bizim oraya dahil olmamız kendimizi inkar manasına gelir. Ama bizim bu kaygılarımızı, eleştirilerimizi eğer e, Cumhur İttifakı'na mensup partiler de paylaşır, oradan geriye dönüş veya Türkiye'nin sorunlarına dair esaslı bir diyalog zemini oluşturursa elbette onlarla oturup Türkiye'nin meselelerini çözmek için bir ittifak görüşmesi olabilir. Ama doğal ve tabii olarak biz hala bu sisteme itiraz eden bir parti olarak bu sisteme itiraz eden partilerle bir diyalog içerisindeyiz. Bu yani iki bin on sekiz seçimlerinde hatırlarsınız bir e, meclisle e, ilgili bir ittifak oluşmuştu. Bir de Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Yani Cumhur İttifakı hem e, meclis seçimlerinde bir ittifak yaptı hem de ortak bir Cumhurbaşkanı adayı çıkardı. Bizim de işte Sayın Abdullah Gül üzerinden bir ortak aday çıkarmayla ilgili girişimlerimiz oldu. Eğer biz ondan sonuç almış olsaydık hem millet seçim, milletvekili seçiminde hem de Cumhurbaşkanı seçiminde bir ittifak yapacaktık. Dolayısıyla biz sınırlı bir ittifak yaptık. Aslında bir seçim işbirliği yaptık yani millet. Bugün gelinen noktada Yani Türkiye'nin kronikleşen sorunlarına çözümle ilgili bir hükümet formülü üzerinde mutabık kalabilir miyiz? Yoksa sadece yine seçim sisteminin meydana getirdiği arızaları gidermeye dönük bir e, milletvekilliğiyle ilişkin bir işbirliği mi olur? Bunu görmek lazım. Bunu görmeden, hele hele Ekim ayında meclise gelecek olan seçim yasasını görmeden işte bir ittifak tanımı yapıp şu şu partilerle biz mutlaka seçime gidiyoruz demek e, erken rol almak olur. Ama biz Saadet Partisi olarak şunu çok iyi biliyoruz. Yani şimdi top oynamakla futbol oynamak farklı kavramlardır. Yani biz seçime girmekle siyaset yapmak da tıpkı top oynamakla futbol oynamak gibi bir şeydir. Yani siz top oynarken herhangi bir sonuç alma kaygınız yoktur. Keyif almaya bakarsınız yani. Bir taktik yoktur, bir e, ekip e, çalışması yoktur. Herkes gönlünce oynar ama siyaset dediğiniz şey top oynamak değildir. Yani bir ekip oluşturmak, bir strateji ortaya koymak ve sonuç almaya dönük bir e, çaba, bir doksan dakika geçirmeniz gerekiyor. Siyaset de böyle bir şey yani. E, başlangıcı olan işte bazen defansa çekilirsiniz, rakip yorulur, ondan sonra atağa geçersiniz. Bazen işte ofansif ağırlıklı bir takımla çıkarsınız. Bazen defans, yani strateji gerektiren bir şey. Biz siyaseti böyle gördüğümüz için Milli Görüş partilerinden bu yana en rahat strateji kuran partilerden bir, bir tanesiyiz. Hatırlarsanız mesela seksen iki Anayasası'ndan sonra işte o zaman bir iki, ikili bir baraj vardı. Yani hem yüzde on ülke barajı hem de yerel bölge barajı.
Hem yerel baraj.
O bölge barajı da e, milletvekili seçim çevreleri yedi milletvekiline göre ayarlandığı için işte yüzde on altı buçuktan başlayan ta yüzde ellilere çıkan bir baraj söz konusuydu. İşte ve, ve e, askeri e, kadroların müsaade ettiği üç parti seçime girdi. seksen yedi seçimlerine gelindiği zaman Özal bazı siyasi hamleler yaptı. İşte kontenjan milletvekilliği getirildi. O bölgede en fazla oy alan ekstradan bir milletvekili çıkaracak. yedi milletvekili seçim çevrelerini altıya indirdi ki bölge barajları daha da yükselsin. Bu, bu da yetmedi. altı milletvekili, yani altı milletvekilinden fazla çıkaran seçim bölgelerinde e, seçim bölge barajlarının e, tespitinde eksi birle, yani bu sefer ne oldu? Yüzde yirmilik baraj yirmi beşe çıktı. yirmi beşlik baraj otuz üçe çıktı. Ve Anavatan Partisi bir de hatırlarsın siyasi yasaklarla ilgili bir referandum yapılmıştı. Referandumun olduğu gece erken seçim, baskın bir seçim kararı aldı yani. Dolayısıyla partiler bu seçim sisteminin ne olduğunu daha tam e, kavrayıp <laughs> şey almadan seçime gittiler ve ANAP yüzde sekiz buçuk civarında oyu düşmesine rağmen elliden fazla milletvekili artırarak seçimi kazandı. Yani düşünün, bir partinin oyu yüzde sekiz buçuk düşüyor ama muhalefet partileri buna karşı bir oyun bozan bir strateji geliştiremedikleri için e, şey düştü.
Milletvekili sayısında düşme oldu.
Olabilir mi yine böyle bir şey? Şu anki seçim sistemiyle
Şu, şunu şuna getirmeye çalışıyorum. Şimdi doksan bir seçimlerinde Refah Partisi'nin bir e, ülke barajı endişesi yoktu.
ittifak ol.
Yani işte son yerel seçimlerde aldığı oylar ortadaydı. beş ilin belediyesini kazanmış ve artan bir ivmesi var. Yani Saadet Partisi doksan birde işte Milliyetçi Hareket Partisi ve Sosyal Demokrat Parti ile yüzde on ülke barajını aşmak için bir ittifak kurmadı. Tam tersine Özal'ın daha da ağır hale getirdiği bu kontenjan milletvekillikleri ve bölge barajlarına karşı bir strateji olarak o ittifakı kurdu. Yoksa yani Refah Partisi'nin ölüsü zaten yüzde on oy alır. Ülke barajı endişesi yoktu yani. Ama e, nispeten oy oranı yüksek partilerin lehine işleyen seçim sistemini tersine dönüştürmek için o ittifak yapıldı ve bundan dolayı da özellikle ağırlıklı olarak İç Anadolu'da neredeyse silme e, milletvekili kazandı.
O, o, o seçimde baraj yüzde yirmi olsaydı bir tek Refah aşacaktı barajı.
Ha şey, e, ülke doksan beş seçimini diyorsunuz.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yok, ben doksan biri diyorum.
doksan bir.
Evet, tamam.
doksan, ha doksan birdeki yani ittifak, çünkü o sayede yani eğer tek başına girmiş olsaydınız atıyorum Konya'da, Kayseri'de birinci parti olamasanız bile milletvekili çıkarıyorsunuz ama en büyük parti kontenjandan ekstradan bir milletvekili çıkarıyordu.
İttifak.
Evet.
Mesela Kayseri'de on bir sıfır refah kazan.
Sizin bölgede peki tepki ol, olmuştu buna.
Mutlak oldu ama şunu kastediyorum. Şimdi o dönemlerde hatırlarsanız işte e, Halkın Emek Partisi hep vardı. Bir de M H P ve Islahatçı Demokrat. Erbakan Hoca o dönemde son güne kadar bir tarafta işte Ahmet Türk üzerinden e, hep milletvekilleriyle görüşüyordu. Bir taraftan da bu işte araçlar vasıtasıyla Milliyetçi Hareket Partisi ile. Çünkü seçim aritmetiğini çok iyi bilen bir siyasi liderdi Erbakan. Yani günün sonunda son güne kadar, çünkü bu
Onlarla da ittifak yapmayı denedi mi o zaman?
son güne kadar yani tabii listeler bile çalışıldı yani.
Öyle mi? Hı. Aa, o bilmiyordum bunu ben.
Tabii tabii çünkü son son dakikada e, şey olabilirdi. Yani M H P ile ittifak bozulabilirdi. Veya işte onun günün sonunda e, heple bir ittifak yapıldığı zaman çıkarılabilecek milletvekilleri ve seçim bölgelerinin aritmetiği burada. E, burayla da aritmetik burada. Burada otuz, burada elli varken elbette bunu tercih. Yani e, bir yani siyasal bir
İki tane birbirinden tamamen farklı parti.
Evet.
ittifak değil de bir stratejidir şeyi kastediyorum.
Matematik.
Bugün de yani iki bin on sekizde aslında bizim e, daha bir hazır seçime hazırlıklı girme imkanımız vardı ama işte tıpkı Özal'ın seksen yedi seçimleri gibi Tayyip Bey bir günde baskın seçim kararı aldı ve yirmi dört Haziran'da seçim kararından sonra altmış gün içerisinde ülke seçime gitti. Şimdi dolayısıyla Saadet Partisi, Milli Görüş, biz şunun çok iyi farkındayız artık. Yani e, seçim yasaları dediğiniz şeyin bir vicdanı, bir merhameti, bir etiği, bir ilkesi, bir adalet kaygısı yok yani. Oyunu kuran kişilerin kendi menfaatlerine ne olduğunu düşündükleri, rakiplerinin zayıf noktalarını ön plana çıkardıkları bir kurgu.
Evet. Şimdi öyle mi olacak?
Tabii kesinlikle olacak. Şimdi burada yüzde yedi seçim barajı üzerinden tartışıyoruz ama şimdi eğer ittifak sona ermeyecekse E, partiler sanki o ittifakta yokmuş gibi değerlendirilir diyebilecekleri gibi o oylar ittifakın içerisindeki partilere de, ki ilkinin deme ihtimalleri daha yüksek tabii.
Hmm. Çok yüksek. Evet.
Yani dolayısıyla böyle bir şey söz konusu.
Diğeri hiç demezler gibi görünüyor.
Buradaki esas niyet şu, yani buna e, biz barajı belli bir oranda tutarsak, yani e, partilerin baraj kaygısı olmadan kendi kurumsal kimlikleriyle katılıyorlar. Bunu da tabana izah etmek daha kolay oluyor. Bara, yani ittifak içi bir baraj olursa kendi kurumsal kimlikleriyle girmemeyi başka bir partinin listesinden girme gündeme gelebilir. O zaman bunu tabana anlatmak zor olur.
Evet.
Yani bu siyasi kurnazlıkla yani ittifak içi baraj e, getirilmeye çalışıyor. Bir diğer husus da şu olabilir. <clears throat> Şimdi Cumhur İttifakı iki partiden kurulu bir ittifak. İşte çabaları var ama üçe dörde de henüz çıkaramadılar. Ama öte tarafta yani muhalefet partileri sürekli yeni partiler katılıyor.
Aslında Doğu Perinçek ve Mustafa Destici değil, değil ama evet.
Ama kurumsal olarak içerisinde yer almıyorlar. Yani şey anlamda, yani seçime kurumsal amblemle girme açısından söylüyorum.
B B P var galiba. Amblem de yok. Amblem de yok.
Yani işte başka bir parti dahil etme imkanları yok ama bu tarafta da yeni partiler oluşuyor. İşte beşli, altılı, yedili ittifaklardan bahsediliyor. Üçüncü bir ittifak olabilir deniliyor. Dolayısıyla muhtemeldir ki şu an kulis olarak konuştuklarını tahmin ettiğim için söylüyorum. İttifak içi parti sayısına da bir sınırlandırma getirme ihtimalleri var.
Hmm.
Yani bir ittifakta en fazla iki parti ya da en fazla üç parti yer alabilir. Çünkü bu da muhalefete dönük bir hamle olarak e, yapabilecekleri hamlelerden bir tanesi. Bir diğer husus da tabii seçim çevrelerini, yani dar, dar bölgeyi zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin kabul etme imkanı yok. Ama daraltılmış bölgeyi Milliyetçi Hareket Partisi'ne kabul ettirme gibi bir düşünce var. Hani hatırlarsanız e, Şamil Tayyar'ın attığı bir tweet vardı.
Ne fark var arada?
Hazır elinizdeymişken dar bölgede getirin de dört yüz milletvekilini garanti edelim falan diye. Arada dar, dar, dar ve daraltılmış bölgeyle ilgili.
Hı hı.
Yani dar bölge sisteminde her seçim bölgesinde sadece bir milletvekili çıkıyor.
Evet.
O oyu alan parti milletvekili kazanmış oluyor. Daraltılmış bölgede de diyelim ki işte İstanbul yüz iki milletvekilinden oluşuyorsa günümüzde üç seçim bölgesi var. otuz civarında milletvekili çıkıyor her bölgeden. Eğer en fazla beş milletvekilinden oluşacak derlerse bu yüz ikiyi beşe bölecek kadar bir İstanbul'da on sekiz yirmi seçim çevresi olacak.
Hmm.
Beşer partili bölgeli ya da yedi, ağırlıklı olarak konuşulan yedi olduğu için alacak.
Hepsini al alacak yani. Beşini de alacak birisi.
Dolayısıyla bölge barajı gelecek. Yani gizli bir bölge barajı gelmiş olacak.
Hmm.
Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabii buna itirazı olduğunu biliyoruz. Orada da Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu itirazını e, gidermeye yönelik tıpkı yerel seçimlerde olduğu gibi. Siz güçlü olduğunuz yerlerde hep ayrı listeyle girelim ama e, bu tarz daraltılmış bölge uyguladığımız büyük şehirler için ortak bir liste imkanı getirelim.
Hmm.
Siz de e, yani Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi yedi kişilik ortak bir milletvekili listesi verecek. İşte birinci sırada AK Parti, ikinci sırada M H P. Çünkü bu muhalefetin aleyhine olduğunu düşünüyoruz. Sizin de o kaygılarınızı tolere edecek bir seçim sistemi. Yani bu da bir şey. Dolayısıyla bütün bunların için ifade ediyorum. Yani seçim kanununun bir etiğinin, bir ilkesinin, bir adalet kaygısının olmadığını, tamamen bir oyun kurmak üzere olduğunu söylüyorum.
E, az evvel ifade ettiğim gibi top değil de futbol oynamak isteyen siyasetçilerin de yapması gereken kendilerine karşı tuzak olabileceğine inandıkları bu oyunlara karşı bir oyun bozan bir stratejiyle ortaya çıkmak. Bunu da en iyi yapan partiler Milli Görüş Partileri. Yani dolayısıyla biz seçim kanunu ile ilgili onlar ne yapmak isterlerse istesinler ki doksan birde yaptıkları seçim sistemi D H P'ye yaradığı için D H P yüz yetmiş sekiz milletvekili almış. Mesela bizim yaptığımız o ittifakı D S P başaramadığı için yüzde on oyla yedi milletvekili çıkarmıştı.
Evet.
Sadece yedi milletvekili. Çünkü seçim sistemi dediğiniz şey böyle işte birbirine yakın siyasi partilerin oluşturduğu bir ittifak değil. Yani biz daha dört beş sene önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhurbaşkanı hakkında söyledikleri sözleri biliyoruz. Saatlerini on yedi yirmi beşe ayarlamadıklarını biliyoruz. Bu bizim Cumhurbaşkanımız ve Milliyetçi Hareket Partilerinin Cumhurbaşkanı değil. Sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Cumhurbaşkanıdır. Hatta Cumhurbaşkanı'na üzülerek, yani biraz da söz söylendiği için söylemek zorundayım ama üzülerek söylüyorum, densiz diyecek kadar bir siyasal üslup kullandı Milliyetçi Hareket Partisi.
Yani daha
Ülkenin Cumhurbaşkanı'na karşı.
O da o karşılıklı birbirlerine söyledi.
doğrusu Sayın Bahçeli kadar,
Ama yani doğru, fakat bugün o özenli dil, yani muhalefetin en ufak eleştirisine siz Cumhurbaşkanı hakkında nasıl böyle konuşursunuz diyen bir siyasi e, dilin geçmişte nasıl kullanıldığını ifade etmek için söylüyorum.
tabii tabii Bahçeli kadar sert konuşan yoktu.
Yani bu kadar zıt kutuplar, bu kadar zıt kutuplar söz konusu olan partilerin menfaati olunca bunu tabii ülke menfaati diye anlatabilirler.
Peki Saadet Partisi de böyle bakacak mı? Yani doksan birdeki gibi bir taraftan H D P ile bir taraftan <laughs> M H P ile görüşme gibi, şimdi de bir taraftan Millet İttifakı ile bir taraftan Cumhur İttifakı ile görüşme gibi bakacak, yoksa ilkesel olarak bir tavır var mı?
Hayır şöyle sade, hayır şöyle ama şu anki ittifakların şöyle bir şu, doğru ama şu an e, iki ittifak söz konusu.
Çünkü herkes bunu merak ediyor.
Biri Cumhurbaşkanlığı seçiminde, biri de meclis seçiminde. Meclis seçiminde yaptığınız ittifakın herhangi bir e, yani ortak bir hükümet programı olmayacağı için onu yapmak e, daha kolay çünkü matematiksel olarak yapıyorsunuz. Ama sadece fazla milletvekili çıkaracağım diye Cumhurbaşkanlığı seçiminde bizim tasvip etmediğimiz bir e, hükümet modeline evet deme şansımız yok.
Evet.
Yani burada eğer biz e, yani ittifak eğer sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiminde değil de Cumhurbaşkanlığı seçiminde kapsıyorsa, yani sadece milletvekili seçimini önceleyen bir e, ittifakın içerisinde yer almayız. Cumhur İttifakı bugünkü haliyle devam ederse sırf bize daha fazla milletvekili verebilir diye biz o ittifakın içerisinde yer alamayız. Çünkü yani bizim mecliste yirmi, otuz, kırk milletvekili olmamız bir şey değiştirmiyor ki. Ülkenin bu sistemden dolayı gitmekte olduğu uçurumu görüyoruz. Bu uçurum varken sadece e, yani yirmi milletvekilimiz olsa ne olur, otuz milletvekilimiz olsa olur. Sadece e, dışarıda yaptığımız muhalefetin aynısını meclis içerisinde yaparız ama bir sonuç alamayız yani.
Millet İttifakı'na da mı böyle bakıyorsunuz? Yani orada da milletvekili sadece seçiminde değil, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayıyla ilgili bir de ortak bir tavır mı geliştirmek gerektiğini düşünüyorsunuz?
Tabii çünkü az evvel ifade ettiğim gibi yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin den parlamenter sisteme dönüş, e, işte devletin demokratikleştirilmesine dönük, Kürt meselesinin yine demokratik usullerle çözümüne dair işte ekonomik sorunlar, dış politikadaki asker eksenli dış politika yerine daha diplomasi merkezli bir dış politika, işte Yine bölgesel ülkelerle di- diyaloğu ve e, diplomasi ön plana alan politik. Bu tür temel meselelerde e, daha rahat konuşup e, en azından masaya yatırabiliyoruz. Yani öbür, öbür tarafta ilkeler belli, katılıyorsan katıl, katılmıyorsan katılma gibi bir durum. Bunlar üzerinde mutabık kalırsak Türkiye'nin e, yani elli artı bir e, Cumhurbaşkanlığındaki e, orandan dolayı bir uzlaşıya, bir büyük birlikteliğe ihtiyaç var. Bunu biz yani AK Parti'yi devirmek, Tayyip Erdoğan'ı devirmek ya da işte onları yenelim, biz gelelim için yaptığımız bir şey değil. Yani Türkiye'nin gerçekten az evvel bahsettiğimiz laiklik başta olmaz birçok temel meselesi var. Bu meseleleri çözecek daha büyük bir konsensusa, daha büyük bir birlikteliğe ihtiyaç var. Biz ancak ülkenin meselelerini çözebilecek geniş tabanlı bir birliktelik sağlayabilirsek bunun ülkenin faydasına olacağına inandığımız için onu zorlayacağız. Yani iki bin on sekizde de yapmak istediğimiz oydu.
iki bin on sekizde Abdullah Gül'ün adaylığı için özellikle
Nispeten evet.
Evet.
Saadet Partisi çok uğraştı.
Tabii tabii. Yani
Böyle yine bir isim var mı Saadet Partisi'nin gündeminde?
yani şu an isimler üzerinde değil ama ilkeler üzerinde, yani diğer partiler de buna sıcak bakıyor. Yani e, özellikle dediğim gibi yani e, niyetinde gelecek Cumhurbaşkanı ülkeyi bu sistemle e, yönetecek. E, o halde yani bizim arzuladığımız e, kanuni değişiklikler yapılıncaya kadar ülkeyi bu sistemle yöneteceğine göre Türkiye'nin ilk altı ayda ve ilk bir yılda çözülmesi gereken acil sorunları eğer bir bizim desteklediğimiz bir e, Cumhurbaşkanı adayı ortaya çıkarsa bunları da mutlaka halkımızla paylaşacağız. Yani ilk altı ay içerisinde ekonomiyle ilgili, e, işte iç meselelerle ilgili, adaletle ilgili atılması gereken adımları mutlaka mutlaka kamuoyuyla paylaşacak bir hükümet formülüyle çıkmamız lazım. Yani şu bakanlık senin olsun gibi bir basit pazarlık kastetmiyorum. Yani <coughs> e, Cumhurbaşkanı olacak kişinin bu ülkenin ilk altı ayında ve ilk bir yılında acil çözmesi gereken konuları masaya yatırıp çalışıp e, milletle paylaşarak bir Cumhurbaşkanı seçimine gideceğiz. Ama ikna edemezsek de e, mutlaka kendi Cumhurbaşkanı adayımızla yine bu projelerimizi millete anlatarak oy ve destek istemeye devam edeceğiz. Yani.